BBL nelerle oynayacak? İlk defa oynadıkları bir harita olacak. Bir Raze tercihi, önemli bir tercih. İki tarafta da Raze olacaktır. Dubs da oynayacaktır. Kushner Raze'de oynuyor. Aslan'da birim var. Breach'le Muj oynayacak. aimdll Sage oynuyor. Power'a Cypher oynuyor. Yine Chamber farklılığı var. Chamber farklılığının yanında bir Cypher farklılığı ortaya çıkıyor.
Bir ajan seç.
İki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz. İki takıma da başarılar. Savunmada BBL var. Hücumda Thunderbolts olacak. Fracture haritası. Agresif bir oyunla başlıyoruz ve ilk fightlar şimdi yaşanıyor. Koro bir kill çıkardı. Ve Koro'nun killinin ardından BBL ekibinde bir duvar kullanılacak. Power'a yetenekten etkileniyor. AMDL'in üstüne doğru gidecekler. Pek canı kalmadı AMDL'in. Site ortasında Power'a var. Power'un arkasında da Ata Kaptan. Burada önemli bir kill daha geldi Thunderbolts için ve tabanca roundunda artık Thunderbolts sanki galibiyete yakın gibi. Muj'dan iyi bir headshot. Thunderbolts oyuncularında Chamber'ın ve Raze'in pek fazla canı yok.
Spike yerleştirildi.
Bir de atılan duvar var. Yani iki oyuncu da burada. İkisinin de yeri biliniyor. Site'daki isimlerin çok zorlanmaması gerekiyor tabii. Bir renk tesiri bomba atılacak Kushner tarafından, bir de smoke geldi. Yani Kushner'ın <laughs> kill'i çıkarmasa belki çok daha farklı şeyler düşünülebilirdi. Şimdi girdi Kushner ama sarsmadan da etkileniyor.
Ayakta kalan son oyun.
BBL ilk roundu kaybetmiş olacak. Thunderbolts uydu tarafında, çanak tarafında 3 oyuncuyla karşı karşıya geldi. Üçünü de vurmayı başardı ve yani Kushner'ın renk tesirli bombası dışında kimse fight kazanamıyor BBL'de. BBL açılmayı tercih ediyor. Agresif bir oyun var. Orada Brimstone'u tek yakaladılar. Gayet iyi bir senaryo BBL için. Arkada bu arada aimdll bir de VPN'i düşürmüş. Şimdi site'a doğru girmeye çalışanlar var. Thunderbolts'ta Chamber ortadan gelecek. Koro yine kule tarafında ve Reis Cross'unda Power'a biraz hasar verdi. Yine başka bir fight'ta Kushner artık tek başına.
Bir düşman. Ayakta kalan son oyun.
Yalnız bire bire kadar geldi pozisyon. Koro'yu zorlamaya çalışıyor Kushner. Burada Koro Kushner'ı yakaladı. Fakat tünelden gelen bir boombot orada aldı trap'i. Yine BBL oyuncuları bir counter wall düşüncesinde aimdll spray'i kesmedi. En sonunda karşılık geliyor. Site'e girmeye çalışacaklar. Rotasyon da bir yandan veriliyor. Power'a kamerasını kullandı Ata Kaptan. Onu bekleyecek olan isim. Plant alındı Koro tarafından ve Power'a şimdi Ata'yı yakalamış. İşler biraz <laughs> Dubs'a kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biraz değil, bayağı bir Dubs'a kaldı. Power'a aldığı kill'den sonra bu sefer de buna nasıl bir tabii karşılık verecek BBL? Bu da çok kritik. Açığa çıkan oyuncular var. Onların üzerine doğru atış gerçekleştiriliyor. VPN ilkini çıkarmayı başardı VPN. Önemli bir kill.
Spike yerleştirildi.
Ve izlemeye de devam edecek zannediyorum artık bu pozisyonu. Site içerisinde kalan bir isim var. aimdll kill çıkarmış. VPN yine bayağı hasar aldı. Üzerlerine doğru hareketlenecek. Şimdi site'e doğru ilerleyecek BBL. Bu plant'i imha edebilirler mi?
Henüz bir fake gelmedi. Reis bir kill almış. Yine Thunderbolts oyuncuları hamleye başladılar. Reis'ten gelen başka bir skor daha. Yalnız full'e gideceklerdi. Dubs'ın bu son mermisi isabetli olmasa belki de BBL imhayı alacaktı. Atılan yanıcı. Site'ı boş bırakınca BBL bir an için anti olarak düşündüm ama değil ve yine de çok geriden geliyor tabii BBL. Ata Kaptan arkada ilk killini çıkardı. aimdll deneyecek burayı. İçeri girmeye çalışıyorlar. Koro bir flash tutuyor ki bu şimdi arkadaşlarını oynatmak için iyi bir flash olabilir ortalıkta. Bütün fight aynı yerde yaşanırken uydu tarafında Ata Kaptan, main tarafında arkalardan dolaşan bir Koro. Koro atladı site'a. Chamber'ı çok net fark ediyor. Bir başka kill daha Power'dan. Takımın IGL'inden gelen iki tane Şerif headshot, ardından rifle aldı eline. Power'a durdurulması çok güç şu anda. 3 tane kill alıyor. 2 ve 4. Koro'yu burada tahmin edecekler mi? Gelen ilk oyuncular Koro'ya pek bakacak gibi durmuyor. Ulti kullanıldı. Dubs bu ultiden etkilenmedi ve Koro rakibini fark etmek üzere bir mermi isabeti var. Koro arkasında bir başka oyuncu daha. Koro hala ayakta. 3 canı var belki ama ayakta kalması önemli çünkü Dubs site'ın içerisinde gelen bir flash. Dubs'ın yeri fark edildi. Bir başka flash daha atmaya çalışırken Dubs rakibini yakaladı ve son kill de Koro'dan geldi.
Bir düşman kaldı.
Thunderbolts yine site'ın içerisinde pozisyon almayı tercih etti Kushner son 35 saniye. Yani ulti gelmezse Kushner birden fazla kill çıkartabilir ama ulti gelirse Kushner'ın bu pozisyonda sıkıntı yaratabilir. Atılan bazı yetenekler var.
Son 30 saniye.
Dubs içeriye uçarak girmeye çalışabilir. Kushner iki tane kill birden çıkartıyor. Reis kalan son oyuncu ve Kushner Reis'i ikinci kez düşürmüş oldu. Muj bunu elden çıkarttı ve 35 saniye daha beklemek durumunda artık. Power'a fight'ı istedi. İyi gördü orayı. Bir headshot var. Şimdi Dubs içeri girmeye çalışacak ultiyle. Kuleye doğru ilerliyor. aimdll ikili çıkarmış. Kule altında iki oyuncu var. Dubs doğru yere gönderdi bu ultiyi ama arkadaşlarını birer birer kaybediyor.
Spike yerleştirildi.
Power'a harika bir kill daha. Şimdi site içerisinde iki oyuncu var Thunderbolts'tan. Koro ve Dubs omuz omuza oynamaya çalışacaklar.
Ayakta kalan son oyun.
Yakalandı Dubs. Koro'nun üstüne gidilecek. Koro birden fazla kill çıkartabilir mi? Mermisi yetseydi belki Paro'yu da düşürecekti ama bu yeterli değil. Ve A'ya doğru girilecek. Tabii yani aimdll de <laughs> A'ya geldi. Power'a ile site ikilisi, site duosu. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Power'ın üstüne kalabalık gidiyorlar. Kafes içerisinde Power'a bu kafesler dağıldığında sıkıntılı bir konumda kalabilir ama VPN ona bakmadı. Power'ın ikinci kill imkanı var. Yine doğru yerde Power'a, ardından aimdll bu fight'ın içerisinde.
Spike A'da
Yine Ata Kaptan site'a kadar geldi.
İyileştiriyorum.
Reis. Ata Kaptan. Sonunda iki oyuncu var. O peek'e çıkacak. İlkini yakaladı.
Son 30 saniye.
Yalnız Sage'in takası alınamadı bu esnada. Chamber vuruşunu kaçırmamış olsa büyük bir sıkıntı ki hala büyük bir sıkıntı.
Ayakta kalan son oyun.
aimdll rakiplerinin üzerine koşuyor. Mermisi bitti Ata Kaptan. Bu fight'ı net olarak kabul edemedi. Tünelden Raze gelecek. Ata Kaptan imkansızı başarmaya çalışıyor. Tabiri caizse bu kadar az canlı. Çünkü bir yandan da Raze ultisi gelecekti ve B'ye bu hücumu gerçekleştirecek.
Görevin daha bitmedi.
Power'a hala info alabilmiş değil. Tabii bu kadar kontrolden sonra BBL oyuncuları da hareketlenmeye başladılar. Erken arkalayabilirler rakiplerini. Thunderbolts ne kadar beklemeye devam edecek? Asıl kritik soru bu çünkü BBL iyice yaklaştı. Ve onları orada bekleyen ilk oyuncu Reis'ti. Arkadan gelenlerin farkında, bir renk testiyle bomba kullanılacak. Dubs bu fight'ı biraz uzattı.
Benim kopya iptal.
Kazanmayı başardı. Kritik noktada bu. Aynı zamanda bir 1-3 ultisi geliyor. 1-3 ultisinden sonra Muş VPN'i yakalamış.
Spike B'de düştü.
Dubs hala ultinin etkisinde, içeri girmeye çalışan bir Muş görüyorum. 2v3'te bu fight'ı kaybetti Koro'ya. Paro ile birlikte aimdll hala site'in içerisinde bir rakip daha fark edildi.
Bir düşman kaldı.
Artık tek başına kalan bir Koro elinde Şerif ve Koro da Paro tarafından yakalandı. BBL ekibi ilk yarının son rounduna gireceğiz buradan sonra ve korumak onlar için bence çok da mühim değil. Çünkü yeteri kadar paraları olacak her halükarda önümüzdeki roundda. Ve Koro burada fark edilecek mi? Fark edilmedi ilk etapta. Kontrol edilmedi çünkü net bir şekilde. Dubs çok yakın. Burayı erken vermek istemiyor Thunderbolt. Çıkmak zorunda kaldı Power. İlk kill alıyor buna rağmen. Reis'i burada tahmin edecek mi? VPN de burada. VPN bir kill çıkardı. Reis'in üstüne doğru kalabalık geliyorlar. İki oyuncu. Reis hazır ve Aslan Maşadov baksa bile bu kill'i Reis çıkarmıştı. 6-5. Site'de 3 oyuncu var BBL'de. Özellikle Muj'un elindeki bu operatör çok kritik. Rakibini çok rahat yakalıyormuş. Ve devamında tekrar peek'e gidebilir. Orada 3 oyuncu var. Arkada Chamber'ı görebiliyoruz. Bir ulti tutuyor Aslan ve ulti tam yerine doğru ilerleyecek.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Arda arda killer geldi Ata Kaptan'dan.
Kalan son oyun.
İyi spray transfer.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yeterli mi? Bunu şimdi göreceğiz. Çünkü Reis durumu 1v1'e getirdi ve bu 1v1'i Paro ile oynayacak. Net bilmediği için birazcık daha safe bir pozisyona geldi. Reis zorlandı ve clutch'ı kazanan Paro oldu. 6-6 olacak BBL ekibi. Şimdi o agresif oyunu mesela beklemiyorum ama o agresif oyun geliyor galiba, aynen. İşte bundan bahsediyorum. Dubs atladı, o agresif oyun yapmaya çalışıyor ama BBL hazırlıklı. Yani BBL bunu birçok kez Thunderbolts'tan gördüğü için tabii ki bekledi ve Koro şoku iyi bir zamanlamayla mı attı? Bu biraz tartışılır. İki oyuncu geçemeyecek ama BBL zaten bu site'ı ele geçirmeyi başarıyor. Zor bir retake denemesi olacak Thunderbolts için.
Spike yerleştirildi.
BBL'in şöyle bir aldığı pozisyonlara bakalım. Atılan bir tane duvar var aimdll tarafından. Ve arkayı Power'a bekliyor. İki oyuncu burada yakınlar. Power'a bakacaklar mı? Emin değilim. Power'ın üstünde de Aslan Maşadov var. Power'a kendini olabildiğince unutturdu. Aslan Maşadov'la buraya hiç bakmadılar ve round'u sadece bu yüzden kaybetmiş olabilirler. Reis kutuyu hala kontrol etmiyor. VPN ikili çıkardı. Arkadaşını kaybediyor VPN. Bir yandan da site içerisinde bu aksiyonlar başlayacak. Ata Kaptan aimdll tarafından yakalandı.
Ayakta kalan son oyun. Yük kalmadı.
VPN 1'e 2'ye kadar getirse de süre onun en büyük düşmanı artık. Sadece süreden dolayı burayı kaybetti diyebiliriz ve karşılaşmada BBL ilk kez olmak üzere.
Thunderbolts da arkadan Ata Kaptan yaklaşmaya çalıştı. Orada bir de tuzak var. Yalnız o düştükten sonra tabii tuzağı da kırmadığı için o VPN'i de fark edecekler. VPN iyi bir pick. Kill almış oldu VPN. Yalnız bir iş yakında ve burada Brimstone'u görecek. Yine bir kayıp yaşadı BBL ekibi.
Bir düşman kaldı.
Son killer BBL'den geliyor.
Beşli bela.
İki oyuncu kaybettiler. Daha iyisini belki çıkarabilirdi BBL. Değiştirildi ama BBL'in hala site hakkında bir fikri yoktu. Bu buz bariyerden sonra içeri girmeye çalışacaklar.
Son 30 saniye.
Reis bir kill çıkarmış. Aldığı kill'den sonra oraya doğru bir yetenek kullanılıyor. Dubs
Bir düşman kaldı.
rakibini gafil avladı. Ardından site'da kalan son oyuncu Aslan Maşadov. İyi bir tek Aslan'dan ama buraya kadar BBL ekibi. Şimdi Dubs renk tesiri bombayı ne zaman elden çıkaracak? Bu kritik silahını aldı ve harika bir vuruş. aimdll'den aynı zamanda bu ulti geliyor ve Chamber'ın pozisyonu çok kritik. aimdll'i yakalayamadı Reis. Yani müsait bir pozisyondu ama aimdll oradan kaçmayı başarıyor. Harika bir site kontrolü gelecek BBL'den. Kullanılan bir flash fark etti VPN'i Power'a. Herhangi bir sıkıntı yok.
Bir düşman kaldı.
Artık kalan son isim Koro.
Spike yerleştirildi.
Koro yeri belli. Kill çıkartabilecek mi Koro?
Tertemiz.
Üzerine doğru gelmeye çalışırken Kushner Power'a Koro'yu düşürdü ve Power'ın 3 kill'lik roundu. BBL ekibi bir split'e kalkışacak. Yine ilk fight'ı kazanan Aslan Maşadov oldu. Bir başka fight daha yine Aslan Maşadov tarafından kazanılıyor ve site'da kalan tek oyuncu Koro. Onu da Power'a buldu. Çok rahat oldu bu. Arkayı bekliyor Power'a. Dubs'ı geçerken son anda fark etti.
Bir düşman kaldı.
Dubs'ın bir fırsatı oldu aslında ama hiç çıkartamadı. Dubs ve Bush da Reis'i düşürüyor. BBL ekibi grup halinde hareketleniyor. Dubs iyice yakına kadar geldi. Yalnız bu ikili oyun bir işe yaramadı ve Koro ultisine başvuracak. Bu ultiden etkilenecektir Reis. Yalnız Reis'i görmedi Koro. İşin ilginç olan kısmı buydu herhalde. Power'a ön taraftan hareketleniyor.
Bir düşman kaldı.
Sızdı. Artık sadece Ata Kaptan var. O da bulunuyor ve BBL için son derece ultileri sonuca çevirebilirler. Bir duvar atıldı.
Duvar kuruldu.
VPN site'ın içerisinde.
Burası. Dikkat dikkat.
Yine Kushner hareketlenecek. Karşılıklı kullanılan ultiler var. Brimstone ultisi de kullanıldı. Sonuç yok. Bu ultiyle Kushner da sonuç çıkaramadı. Bir de renk tesiriyle bomba atacak site'ın içerisine doğru. Şimdi hamleler başlıyor. Ata Kaptan ilk rakibini yakaladı.
Ayakta kalan son oyun.
Döndü Ata Kaptan, bir başka şerif headshot daha.
Spike A'da düştü.
Kushner son kalan oyuncu. Karşısında çok kalabalık bir Thunderbolts grubu var ve bu savunma noktasında bekliyor. Orayı da iki kişi savunmaya çalışacaklar. Dubs'ın yeri açığa çıktı. Bu bir sıkıntı.
Bomba dostum yolda.
Satchel'larla buradan kaçabilir mi? Çok emin değilim ama şimdi kaçmayı başardı.
Çanta yolda.
Reis de fight'ı sürdürüyor.
Burada tabii çok fazla hasar çıkmamış olması biraz garip. Reis peek'i istedi. Birebir takas savunma ekibi için iyi mi oldu emin değilim bundan. Ve kafeslerle birlikte Power'a. Burayı oynamayı başardı. Aslan Maşadov'un çıkardığı kill var. Power'a ilerleyecek. Dubs. Site'in gerisinde bu fight'ı istiyor Dubs çünkü takımı kişi avantajını kaybetti. Arkadan gelecek iki oyuncu var.
Spike yerleştirildi.
VPN'in çıkardığı kill sonrasında tekrar dengeyi görüyor Thunderbolts. BBL tüp tarafında, daha doğrusu kulede iki oyuncusunu bekletiyor. Şimdi kullanılan ulti var. Yine kule tarafında başka bir fight Ata Kaptan tarafından kazanıldı. Kushner hamle yapmaya çalışacak. Muj orada sıkıştı diyebiliriz. Kushner'ın yardımı gerekecek gibi. Kushner o yardımı getiremiyor. Muj smoke'tan çıkamıyor. Şimdi o yardım gelecek ama bu nade biraz geç kaldı ve Thunderbolts roundu kazanmayı başardı.
Ayakta kalan son oyuncu.
11-9 Thunderbolts. Yine buraya sızmaya çalışacak. BBL'in hedefinde tekrar B var. Ve B'de iki savunmacı var. Aslan Maşadov. Son anda Reis'i yakaladı. Çok çok kritik bir kill bu. Bir yandan da ulti kullanılacak. Dubs ilk fight'ı kaçırdı, artık yeri belli. Kullanılan bir tane slow aynı zamanda. Şimdi Ata Kaptan'ın getirdiği destek var. Dubs kill almayı başarmış.
Spike B'de düştü.
Başka bir fight daha yaşanacak. Çıktı Koro, destek vermeye çalışıyor.
Düşman kaldı.
Düşürdüğü rakibinden sonra şimdi arkadaşını birebir de bırakmış oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dubs ve Aslan Maşadov bu birebir de Spike'ın sahibi değil. Spike VP'nin kontrolünde. Hatta buradan Aslan'ın A gideceğini düşünmediği için yine en mantıklı hareketlerden bir tanesini yaptı galiba. Aslan da onu her yerde bekleyecek. Tam olarak VP'nin nerede olduğuna dair fikir sahibi değil ama açığa kurmayı tercih ediyor Aslan.
Son 10 saniye.
Bu fight'ta artık 7 saniye ve çok fazla canı kalmadı Aslan'ın. Sadece bir mermilik canı var. Aslan Maşadov 5 can. Bu PK çıkacak. Yeri belli, Aslan Maşadov yakın ama hayır, VPN kazandı. Ve 11-10 oldu Thunderbolts. Thunderbolts burayı çok iyi okudu gerçekten. Özellikle renk tesirli bomba eğer savunmanın ritmini, daha doğrusu hücumun ritmini bozarsa BBL'in işi zora girebilir. Kushner içeri girmeye çalışacak. Kullanılan ulti öyle rahatsız ettiğini söyleyemeyeceğim Thunderbolts'u. Arkadan Paro yaklaşmaya çalışıyor. Burada en kritik noktalardan bir tanesi herhalde o diyebiliriz. Kushner içeri girmeye çalışacak. Rakibine bir headshot attı. Takaslar var. Dubs hala ayakta. Çıkardı. Dördüncü kill bu. Dubs'ın artık ultisi de var ve aimdll tek kalan oyuncu Dubs üstüne ultiyle geldi.
Son 30 saniye.
Bu belayı aldı Dubs. Ultiye mal olsa da inanılmaz bir bela. Ortalık kızışmış durumda. BBL hissettirmeden B'ye girmeye çalışıyor Koro. İlk fight'ı yaşadı. Şimdi BBL ekibi bu hücumu hızlandıracaktır. Kuleye çıkmaya çalışan oyuncular var. Ve Reis burada eğer kuleyi beklemezse çok rahat bir kill alacak. Çok rahat bir kill'i de aldı Aslan Maşadov. Artık Dubsite'de tek başına onu düşüren de aimdll oldu. Yine Koro bu fight kazanıyor. Bir breach ultisi birazdan kullanılabilir.
Spike B'de düştü.
Arkadan yine Ata Kaptan yaklaşıyor ki 2v4, yani breach ultisi gelse bile işleri çok zor.
Spike yerleştirildi.
BBL iyi pozisyonları aldı. Ata Kaptan Power'a karşı ve Power kill'i çıkartıyor.
Ayakta kalan son oyun.
12-12 ya da 13-11 BBL üstünlüğü göreceğiz. BBL eğer burayı kaybetseydi dediğim gibi çok fazla parası olmayacaktı ve Koro'nun korumasına da müsaade edilmiyor. Tekrar B'yi zorlayacak gibi bir Kushner ultisi var. Power'a kill'i erken çıkardı. Chamber'ı da yakalayacak. BBL belki de bunu son round yapacak. Uzatmaları görmeyeceğiz. Eğer basit bir hata yapmazsa BBL çok uzakta bir rotasyon. Özellikle Ata Kaptan rotasyonu çok uzakta. VP'nin nereden geldiği belli.
Spike yerleştirildi.
Koro tahmin edilecektir. Site içerisinde BBL pozisyonları aldı. Power'a belki de en mantıklısını yapıyor. Dolaşmayı tercih etti. Çok fazla vakti vardı çünkü. Bu pozisyon bile round'u garanti altına almış olabilir. Bu Power'ın 3. kill'i. 1-1-3 ultisi kullanıldı. Gelen bir renk tesiri bomba. Slow üstüne yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Power'a bir başka fight'a doğru gitmeye çalıştı.
Bir düşman kaldı.
Koro kalan son isim. Ve BBL ekibi bu kill'i alarak ilk haritayı önde bitirmeyi garantiledi.
Saldıranlar kazandı.
1-0 oluyor seri. 13-11. BBL rakibini seçtiği Fracture'ı kazanıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.